Sözün bu noktasında merhum Necip Fazıl Kısakürek'in mısralarıyla sizlere seslenmek istiyorum. Kırılır da bir gün bütün dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur, çıkarız düze, kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze, başka alemlerle farkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman her tarlayı sular arkımız bizim. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. Çok değerli milli görüşçüler, aziz milletimizin kıymetli evlatları, yirmi üç yıllık AK Parti iktidarı döneminde elbette ki hayırlı işler, bir takım olumlu adımlar yerine getirildi. Bunları en çok dile getiren ve bu hayırlı işlerden dolayı, atılan olumlu adımlardan dolayı kendilerine teşekkür eden biziz. Ancak biz bir dost olarak doğruya doğru, yanlışa yanlış demek mecburiyetindeyiz. Dost acı söyler sözünde olduğu gibi biz eksikleri, hataları ve yanlışları da ifade etmek mecburiyetindeyiz.